Bu süreçten terörsüz Türkiye değil, teröre teslim olmuş Türkiye çıkar. Değerli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, değerli Zafer Partililer, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki yasa dışı komisyon, meclisin tüzüğüne aykırı komisyonun Öcalan'ı ziyaret etme kararının yanlış olduğunu, tarihi bir hata olduğunu geçen hafta vurgulamıştım. yirmi dört Kasım günü yapılan bu ziyaret adeta gizli bir operasyon gibi gerçekleşti. Ziyaretin halktan gizlenmesinin amacı neydi? Merak ediyoruz, halktan mı utanıyorsunuz? Yoksa meclisin saygınlığına gölge düştüğünü siz de mi düşürüyorsunuz? Veya Öcalan katilinin ayağına giderek onu meşrulaştırmaya çalışmanızın, çocuklarınızın hatta torunlarınız için katlanılmaz ve onarılmaz ağır bir miras olduğunun farkına mı varıyorsunuz? Diğer yanda bir katille görüşerek, meclis temsilcilerini onun ayağına götürerek ne kazandınız? Öcalan devletin güvenlik güçlerine söylemediği neyi söyledi bu üç milletvekiline? iki saat yirmi dakika süren toplantıda Öcalan başka size yeni ne söyledi? Veya somut bir çözüm mü verdi size? Mesela P K K bir bütün olarak P J A ile, P Y D'si ile vesairesiyle silah mı bırakacak? Suriye P K K'sı yüz bin kişilik sözde terör ordusunu fesih mi edecek? Bölgede K C K çatısı altında kurulması tasarlanan dört parçalı teröristan hedefinden vaz mı geçecek? Çıkın halkımıza açıkça bu soruların cevaplarını verin. Öcalan'ın ayağına giderek ne elde edildi? Neden Kale'deki terörist şeflerinin bildiklerini on sene Türk halkından gizleme kararı aldınız? Tekrar ediyorum. Birinci terörle müzakere süreci ve yedi yüz doksan üç şehidimiz size bir anlam ifade etmiyor mu? Değerli basın mensupları, değerli Zafer Partililer, değerli yurttaşlarım, bu sorularımın hiçbirisinin cevabını veremezler.
Ve bu soruların açık ve dürüst cevapları verilmeden kimseyi de terörsüz Türkiye masalına inandıramazlar. Aslına bakarsanız dam kanadından farklı yönde açıklamalar da geliyor. Sarayın hukuk işleri sorumlusu, Cumhurbaşkanı'nın hukuk başdanışmanı Mehmet Uçum, kısa süre önce Kürtçenin özgürleşmesi ve yerel yönetimlerde özgürleşme konusunda bir açıklama yaptı. Evet. Neyi kastediyor acaba Mehmet Uçum? Kürtçenin yerel yönetimlerde özgürce kullanılması için tırnak içinde bir zemin yoklaması mı yapıyorsunuz? Daha da ötesinde geçen hafta basında yer alan dokuz bin P K K'lı affından yararlanacakların Kürtçenin özgürleştiği belediyelerde istihdamının hedeflendiği de konuşuluyor. Doğru mu bu? Bakın efendiler, Türkiye Cumhuriyeti bir ulus devlettir. Tek ve resmi dili Türkçedir. Ve daha da önemlisi bu konu tartışmaya açık değildir. Şimdiden zemin yoklayarak A B yerel yönetimler özerklik şartıyla başaramadığınız ayrıcalık ve özerklik peşinde hiç koşmayın. Belediyeler özelinde kurtarılmış alan yaratma ve özerklik gayretleriniz Türk milleti tarafından kabul edilmiyor ve kabul edilmeyecek. Değerli yurttaşlarım, değerli basın mensupları, bayrağımıza ve İstiklal Marşımıza saygı ve bağlılıkları olmayan, Lozan Anlaşması'nı reddeden emperyalizmin uşaklarından kardeşlik ve dayanışma beklemek beyhudedir. Zira bu güruh emperyalizmin hizmetinde olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti'ni parçalara bölmek ve bölgede teröristan kurmak istediklerini alenen ifade etmektedir. Nitekim geçen hafta Kuzey Irak'ta Dohuk'ta yapılan bir konferansta Irak ve Suriye'deki terör yapılarının dört parçalı Kürdistan için bir araya gelmeleri projesi uygulanmıştı. Bu konferans yirmi altı Nisan iki bin yirmi beşte Suriye'de Kamışlı'da yapılan konferansın devamıydı. Her iki konferansta da ortak tema Kürdistan'ın birliği için ortak tutum olarak açıklanmıştı.
Konferansta Suriye P K K'sının Şam yönetimine entegrasyonu da ele alınmıştı. Ancak on Mart iki bin yirmi beş mütabakat belgesinden bu yana P Y D'nin Şam'a entegrasyonu konusunda hiçbir ilerleme gerçekleşmedi. Çünkü A B D ve İsrail desteğiyle Suriye'nin kuzeyinde oluşan Y P G P K K sözde silahlı yapısı Şam'ı kontrol eden H T Ş milislerinden daha güçlüdür. Ve Y P G S D G denilen terörist yapı siyasi özerklik ve bağımsızlık amacı doğrultusunda gayret göstermektedir. Bu bakımdan yakın vadede Suriye'de üniter bir devlet yapılanması ihtimali oldukça düşüktür ve bölgede H T Ş Y P G çatışmaları aralıklarla devam ediyor. Biz de yakından izliyoruz. A K P'nin büyük yanlışlarla dolu Suriye politikası bölgede A B D ve İsrail kontrol hakimiyetine neden olarak Türkiye ve bölge güvenliği için hayati tehditler oluşmasına neden olmuştur. Bu kapsamda İran P K K'sı P J A'nın da takviye edilmesi ikinci İran müdahalesi öncesinde oldukça dikkat çekicidir. Bölgede barış, güvenlik ve istikrar için risklerin yükseldiği bu ortamda yapılan Duhok topla konferansı, tekrar etmek gerekirse teröristan konusunda ortak tutum dışında bir amaca hizmet etmemiştir. Diğer yandan bahse konu olan Dohuk konferansına Ahmet Davutoğlu'nun katılması da bizi hiç şaşırmadı. Serok Ahmet katılması gereken konferansı bulmuş. Ve konferansın açılışında sözde Kürdistan marşı çalındığında Davutoğlu'nun ayağa kalkması şahsı açısından hiç sürpriz değildir. Ama üzüntü verici olan eski bir Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nın ayağa kalkmış olmasıdır. Hele Davutoğlu verdiği mülakatta iki bin beşte Esad'ın Suriye P K K'sına karşı ortak operasyon yapma teklifini geri çevirmesi P Y D P K K çevrelerinde herhalde Davutoğlu'na karşı büyük minnet ve memnuniyet hissi uyandırmıştır. Oysa Davutoğlu'nun bu ikrarı Merti Kıpti secaat arz ederken sirkatin söyler atasözünü bize hatırlatmıştır. iki bin beşte bu askeri operasyon yapılsaydı Suriye P K K'sı büyük darbe alırdı ve Suriye kuzeyi Fırat doğusunda sözde bir P K D yapılanması oluşmazdı. P K Davutoğlu güvenlik ve dış politika konularında stratejik sığlığın ötesinde geçen tarihi hataları ile onarılması on yıllar alacak büyük hasara neden olmuş, Türk milletinin ağır bedeller ödemesine neden olmuş birisi olarak tarihte yerini alacak. Değerli basın mensupları, kıymetli yurttaşlarım, sevgili Zafer Partiler. AK Parti sözcüsü de yirmi beş Kasım Salı günü yaptığı açıklamada Öcalan ve P K K ile müzakerelere muhalefet edenleri tehdit etme anlamına gelecek ifadeler kullanmış. Öcalan'la müzakerelere karşı çıkılamazmış. Bu demokrasi anlayışını acaba hangi okulda öğrendi? AK Parti sözcüsü öneriler getirin diyor. Biz Zafer Partisi olarak P K K terörünü ortadan kaldırmak için Demir Güvercin adlı terörü yok etme programını ortaya daha kurulurken koymuş bir partiyiz. Değerli basın mensupları, Cumhur İttifakı Öcalan ile müzakere sürecinin bir devlet politikası olduğunu söylüyor. İyi de hangi devletin politikası? Söyleyelim. Öcalan ile müzakere Türkiye Cumhuriyeti'nin milli üniter devletten çok uluslu ademi merkeziyetçi yapıya geçişi, Orta Doğu'da kendisinden başka ulus devlet istemeyen İsrail'in devlet politikasıdır. Evet, bir devlet politikasından bahsediliyor. Öcalan'la müzakereler konusunda bu Türk devletinin değil İsrail devletinin devlet politikasıdır. Ve devlet politikası dediğimiz şey Cumhur İttifakı'nın yaptığı gibi iç siyasetteki ihtiyaçlara göre her sene değişen bir politika da değildir. Devlet politikası onlarca yıl değişmeyen temel toplumsal, siyasal, ilkesel ve kültürel direktiflerdir. Devlet politikası devletin tanımı, kişiliği ve karakteridir. İktidarlar değişir ama devlet politikası değişmez. Örneğin Büyük Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış ilkesi böyle bir devlet politikasıdır. Başka ülkelerin iç işlerine karışmamak ama kendi iç işlerimize yabancıların karışmasını engellemek de devlet politikasıdır. Laiklik, ulus devlet, yine üniter devlet yapılarımızı korumak, Cumhuriyet kurulduğundan beri temel ve ilkesel devlet politikamızdır.
Terörle müzakere etmek devlet politikalarımız arasında değildir. Cumhuriyetimiz kurulurken ve ilk on beş yılda siyasal İslamcı Teali İslam Cemiyeti ve etnik bölücü Kürdistan Teali Cemiyeti ile müzakere değil mücadele edilmiş ve bunlar ezilmiştir. Çünkü devletimiz terörle mücadelede dünyanın en başarılı ve güçlü devletlerinden birisidir. Nitekim P K K terör örgütü de alanda iki defa ağır şekilde mağlup edilmiştir. Ancak iç politik kaygılarla sanki P K K'ya yenilmişiz gibi başlatılan bu müzakere süreci beraberinde teslimiyet ve devletin üniter yapısının dağılması tehlikesini de getirmektedir. Başta katil Öcalan olmak üzere P K K terör örgütünün tavırlarında şimdi büyük bir şımarıklık görüyoruz. P K K'nın sözde basın temsilcileri Türkler Türkiye'de zaten azınlıktır veya Türkiye Cumhuriyeti'nin adı da değişebilir sanki ne olur şeklinde utanmazca konuşmaktadır. DEM milletvekilleri terörle mücadele sırasında zarar veren devlet görevlilerin hukuken hesap sormadan barış sürecinin tamamlanamayacağını ifade etmektedirler. Daha şimdiden yeni kaymakam Kemaller talep ettiklerini görüyoruz. Türk milleti buna razı gelmeyecektir. Değerli basın mensupları, değerli yurttaşlarım, bugün Papa'nın İznik'e gelmesi ve İstanbul Fener Ortodoks Kilisesi Başpapazı ile birlikte bir ayin programı yapması bekleniyor. Fener Kilisesi Başpapazı bu amaçla bir süreden beri Amerika Birleşik Devletleri'ndeydi. Anılan başpapazı ekümenik sıfatını kullanmadığımı özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü Fener Kilisesi Bizans döneminden itibaren ekonomik, e, ekümenik yapılmaya çalışılmış ve başındaki papaz da bu sıfatı sahiplenmek istemiştir. Çünkü ekümeniklik sıfatı ile siyasi bir alan ve siyasi bir nüfus sağlanmaya çalışılmaktadır. Bu niteliğiyle bu kilise siyasal ortodoksçu bir program izlemektedir. Bütün saldırılar ve yıpratılma gayretlerine rağmen Türkiye Cumhuriyeti laik bir cumhur devlettir ve siyasal ortodoksçuluk da bağımsızlığımız için yaşamsal bir tehdittir. Bu ziyaretle birlikte İznik'in Hristiyanlar için bir haç merkezine dönüştürülmesi fikrinin tartışıldığını da görüyoruz. Eğer İznik için böyle bir tasarı varsa, burada özellikle yabancılara toprak satışı yapılmadan ve haç merkezinin siyasal dinci bir merkeze dönüştürülmeden yapılması önem arz etmektedir.
Değerli basın mensupları, değerli Zafer Partililer, sevgili yurttaşlarım. Ekonomik buhran da derinleşerek devam ediyor. Türk sanayisi küçülmeye, sabit gelirlilerin milli gelirden aldığı pay azalmaya ve orta sınıf erimeye devam ediyor. Hukukun olmadığı, yanlış eğitim sistemi sonucunda sağlıklı istihdam politikalarının geliştirilmesinin adeta imkansız olduğu bir ortamda AK Parti ekonomisi de Türk sanayicisini ülkeyi terk etmeye zorluyor. Çünkü yüksek girdi maliyetleri, düşük kur politikası ile yabancı üreticileriyle rekabet etmesini mümkün olmaktan çıkarıyor. İflaslar ardı ardına geliyor. Türk sanayisi hızlı bir çöküşe doğru ilerliyor. Yaşanan ekonomik buhrandan çıkış ancak ve ancak Zafer Partisi'nin sürdürülebilir kalkınma stratejisi ve yirmi birinci yüzyılın gereklerine cevap veren bir karma ekonomik model ile olabilir. Ekonomik buhrandan ancak hukuk devletini ve eğitim sistemini yeniden kurarak çıkabiliriz. Bu konudaki politikalarımızı sürekli gündeme getirmeye devam edeceğiz. Değerli Zafer Partililer, değerli basın mensupları, gündemdeki bir konu da Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ile ilgili çorba dağıttığı için soruşturma açıldığını duyuyoruz. Peki. yirmi dokuz Ekim'de Kuzey Irak'tan girip Suriye'de P K K'ya destek olmaya giden peşmergelere ısmarlanan lahmacunlar için de soruşturma açılması düşünülüyor mu? Sorumuz bu kadar.